Piece of heaven.
Expo Center 16. Yiyecek İçecek Fuarı'ndaki turumuz devam ediyor. Yanımızda Süral Grubun satış koordinatörü Sayın Abdullah Taşkan'la birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Efendim, ben Süral Grubun satış ve pazarlama koordinatörü olarak uzun yıllardan beri aynı firmada görev yapmaktayım. Grubumuzun 3 ana sektörde faaliyetleri vardır. Bir tanesi turizm, otelcilik, diğeri tarım işletmeleri, en son yatırımımız da gazlı içecekler ve bira üzerinedir. Bilhassa bu içecek gruplarından birada çok iddialı olduğumuz bir gruptur. Çünkü bira fabrikasını biranın ana vatanı olarak bilinen Almanlara yaptırdık. Bütün anahtar teslimi.
Evet.
Ayrıca Türkiye'de, hatta dünyada sayılı tesislerden bir tanesidir. Türkiye'de ilk kez doğal kaynak suyundan bira yapıyoruz. Alman tekniğiyle bira yapıyoruz. Şu anda Antalya bölgesinde yoğun olarak faaliyet gösteriyoruz. Bütün Türkiye'de zincir mağazalarda varız.
Efendim fabrikalarımız nerede?
Fabrikalarımız Antalya Manavgat asfalt üzerinde 40. kilometrede Tarihi Aspendos Tiyatrosu'nun hemen yakınında, ana yol üzerinde. Fuarda da gördüğünüz gibi çok olumlu tepkiler arıyoruz. Ayrıca ihracatı da başladık. İngiltere'ye ve Kuzey Irak'a ihracatımız devam ediyor. Antalya bölgesinde de yoğun olarak oteller olmak üzere, toplu tüketim merkezleri olmak üzere yoğun olarak satışlarımız var.
Bira olarak Perge Bira değil mi?
Bira olarak Perge biramız var ki birada çok iddialıyız.
Ürünümüz Perge Bira.
Su olarak Süral su var. Ayrıca gazlı içecek grubundan Side Kola var, Side Gazoz var, Side Soda var, Side Portakal var. Bu ürünlerimizde de çok iddialıyız.
Evet.
Yani içecek sektörünün tamamen içerisindeyiz.
Evet. Peki sadece tabii anladığım kadarıyla yurt içi değil, yurt dışı bağlantılarımız da var.
Evet, yurt dışı bağlantılarımız da var. Yurt dışına biraz tabii yavaş yavaş yurt dışına da açılıyoruz. 2 yıldır İngiltere'ye yapıyoruz, ihracat yapıyoruz. Bu sene Kuzey Irak'a başladık. Önümüzde şimdi anlaşma aşamasındayız. Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Zannediyorum Arap ülkelerine de bir ihracatımız olacak. Oraya da alkolsüz bira göndereceğiz.
Evet.
Büyük bir potansiyel var orada da, onu değerlendirmek istiyoruz.
Evet. Peki suyla ilgili Süral Su O da önemli bir kaynak sizin için. Bunun dağılımıyla ilgili yine Antalya'dan çıkıyor ve
Süral su zaten kendini Akdeniz bölgesinde, bütün Türkiye'de kendini ispat etmiş bir su.
kabul ettirmiş bir, evet, ispat etmiş.
İçimi çok kolay, bol mineralli bir su. O yüzden Süral suyu zaten herkes biliyor.
Biliyor, evet.
Bira deyince bu işin duayeni Almanlar. Dünya çapında büyük olan Alman firmalar fabrikaya anahtar teslim yaptılar. Siz de gördünüz zaten. Fabrikada her şey bilgisayarla kontrol ediliyor. İngiltere'den, Bulgaristan'dan, BDT ülkelerinden bizim fabrikamız her zaman referans olarak gösteriliyor ve oradan ziyaretçiler geliyor. Yatırım yapmak isteyenler ilk önce bizim fabrikaya bakmaya geliyorlar.
Evet efendim. Yani son derece örnek bir firmayız.
Örnek bir tesis.
Evet, biliyorsunuz Eurostar Avrupa'daki Türklerimizin izlediği, takip ettiği bir kanal.
Evet.
Özellikle de Almanya'da Eurostar izleyicilerimiz yoğunlukta Türk vatandaşlarımız. Hem onlar için, hem Türkiye'deki vatandaşlarımız için, hem de Antalya, fabrikamızın olduğu yerdeki Antalya'daki vatandaşlarımız için. Ekran başında bizleri izliyorlar. Süral Grup olarak sizlerden birkaç cümle daha alalım ve söyleşimizi noktalayalım.
Ben şunu söylemek istiyorum. Perge bira yeni bir bira, çok güzel bir bira. Alman standartlarında Türkiye'de üretilen ilk ve tek bira. Ayrıca doğal kaynak suyundan üretiliyor. Birada kullandığımız su Süral su kaynağının suyu. Kendi suyumuzun kaynağını kullanıyoruz.
Evet.
İçimi son derece rahat, son derece güzel bir bira. Herkese ama herkese tavsiye ediyorum.
Peki sevgili müdürüm, teşekkür ederiz. Söyleşimize katıldınız. Biz de çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Piece of heaven.